Hocam midemde mikrop var dediler ve ben günler günler boyu değil, haftalar aylar boyu antibiyotik kullandım. O kadar çok hasta geliyor ki midesinde Helikobakter Pilori. Yani midesinde işte ülsere sebep olan, ağrılar yapan, gastrite vesaire vesaire sebep olan, kısaca bizim midemizin en büyük problemlerinden bir tanesi. Midemizde mikrop olması, bir bakterinin olması ve inatçı bir bakteri. Birçok ilacı kullanıyorsunuz ama altı ay sonra bakıyorsunuz tekrar ortaya çıkmış. Peki tarih boyunca yok muydu bu ya? Vardı. Tarih boyunca Helikobakter vardı. Yani bu mikrop vardı. Ve tarih boyunca da bazı bitkiler kullanıldı. Bazı bitkilere karşı asla direnç geliştiremedi. İşte onun için yapılacak olan şey geleneksel tıbbı kullanıp bizim Helikobakter adını verdiğimiz bakteriden kurtulmak. Yapılabilir mi? Çok hızlı bir şekilde ve çok rahat bir şekilde yapılabilir. Ve son derece konforlu bir tedavi olur.